Get familiar, get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Retail Tycoon ikide nasıl hızlı ve pratik para kasma yolunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim bunda önceki save'lerim var. Ben oyunu ilk bayağı oynuyordum. Sonradan bıraktım. Görüyorsunuz kırk gün önce girmişim. Gördüğünüz gibi para, yani bunu bayağı bir bayağı bir kastıktan sonra sadece bir gece açık bıraktım ve bir nokta üç milyon birikmiş. Bu para çok kolay bir para kazanılıyor. Ve ben de bugün bu paraya nasıl ulaşabiliyorsunuz, nasıl bu kadar para kasabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar yeni save'den, yani öyle be-, belirli bir save'ime girmeyeceğim. Yeni save'imize giriyoruz arkadaşlar. Rastgele isminizi oluşturun. Save'inizi oluşturduktan sonra alalım şöyle. Buradan size tutorial diyecek. Tutorial'ı hayır deyin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi duvar, e, mağazamızın duvarları var. Yani mantık olarak. Buraya geliyor, ikiye basıyorsunuz arkadaşlar. Build yeri açılıyor. Buradan build yerine delete yeri var. Delete yerine mesela cama bastığınızda camın size parası geliyor. Buradan her şeyi silin arkadaşlar. Şu anki sildiğim her şeyi silin. Şöyle bakın. Hiçbir şey kalmasın dükkanda. Şurayı da silin. Yok, yerler kalsın. Geri alalım. Şurayı da şöyle sildiniz mi tamamdır. Gördüğünüz gibi böyle bir yer kalacak arkadaşlar size. Şimdilik buradan arkadaşlar <clears throat> shelving yerine giriyoruz. Buradan şuradan değiştirebiliyorsunuz kaç çarpı kaç çarpı olduğunu. Arkadaşlar buradan iki çarpı iki yapıyorsunuz. Bir buraya koyuyorsunuz. Bir buraya koyuyorsunuz. Sonra buradan bunu değiştiriyorsunuz. bir çarpı iki yapıyorsunuz. Bunu buraya. Ve onun hemen önlerini bu şekilde böyle gelecek şekilde bunlardan koyuyorsunuz. Sonra daha demin iki çarpı iki koyduğumuz yerlerin önüne böyle koyun, böyle koyun, böyle koyun ve böyle koyun. Sonra iki çarpı iki yeniden alıyorsunuz. Buraya ve <clears throat> yeniden değiştiriyorsunuz. Buraya ve buraya.
Gördüğünüz gibi paramız on üç bin beş yüz yetmiş oldu. Şu an yeni save açıp şey yaptıysanız paranız on üç bin beş yüz yetmiş sizin de. Ondan sonra arkadaşlar buradan yükseltme yerine giriyoruz. Buradan park alanı alıyoruz. İki tane sadece. Bir, iki. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyoruz. Bir de buraya arkadaşlar, e, para ödeme şeyi koyun. Nerede o? Evet, bundan. İsterseniz bundan koyun, siz geçin. İsterseniz otomatik şey yapın. Otomatik yani isterseniz yapmayın. Çünkü yetmiyor zaten. Yer yetmiyor. Buraya geçersiniz. Buraya hemen böyle bir tane de koydunuz mu tamam. Dükkanımızın şekli bu kadar. Arkadaşlar üstleri de satacaksınız. Onları da satmanın yolunu göstereceğim. Dükkanımızın şekli böyle olacak arkadaşlar. Buralara sandalyeler, yataklar, buralara fitness şeyleri, o, o gibi şeyler gelecek. Şimdi öncelikle size üst kat gördüğünüz gibi gözükmüyor. Onları göstereyim nasıl satabileceğinizi. Buradan Floor ikiye basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir şey geliyor. Yeniden delete'ye basıyorsunuz. Üst kattaki her şeyi de satın çünkü paraya çok ihtiyacımız olacak. Şöyle direkt böyle basılı tuttuğunuzda zaten hepsi oluyor. Arkadaşlar şimdi buradan store, şu ışıkları da silmeyi yolunu göstereyim ama silmesini silin ya da silin, evet. Yeniden şey yapın. Yine buradan mesela bazıları sormuşlar, hatta YouTube'a aratanlar bile olmuştur çoğu kişi. Ya da bazıları direkt bulmuştur. İkinci kata şey yaptığınızda ışıklar gözükmüyor gördüğünüz gibi. Buraya ışık yerine girip buradan burada hepsi gözüküyor arkadaşlar. Buradaki ışıkları tek tek silebilirsiniz isterseniz. Ama yani isterseniz silmeyin çünkü bayağı uğraştırıyor gördüğünüz gibi. <clears throat> Bazı eski zaman bu oyunu ilk çıktığı zaman Retail Tycoon ikinin ilk beta yerlerinde bu ışıklarda çok sıkıntılar vardı. Silinmiyorlardı. Şu anda düzeldiler. Şu anda kolay kolay silebilirsiniz. Şimdi alacağınız şeyler zaten arkadaşlar şeyde gözükmüştür. Ee, ekranda gözükmüştür. O yüzden ben söylemiyorum. Siz şey yapın. Bundan üç tane, bundan dört tane. Şimdi arkadaşlar dizilişimiz gördüğünüz gibi şey oldu değil mi? Onlar şey geldi. Şimdi arabamızı alıp bunları hızlıca taşıyıp gelin. Ben bir arkadaşlar hemen bunları hızlıca taşıyıp geleyim. Ee, şu an bizim paramız zaten var. Eşyaları da daha demin aldık zaten. İsterseniz eğer, e, gidip Arabanızı satıp yerine daha büyük bir araba alabilirsiniz. Çünkü daha kolaylaşır bu sizin için. Çünkü e, çok fazla e, eşya var ve bunlar çok zor. Gördüğünüz gibi buradan hemen yedi bin beş yüzlük van var. Direkt bunu alın arkadaşlar. Bu zaten işinize yarayacak. Arabanızı satıp yapın bunu. Öyle paranız yetiyor çünkü anca. Buradan böyle hızlıca inip buradan alıp hemen gidebilirsiniz evinize. Evet arkadaşlar. Hepsini getirdim ve tek tek gördüğünüz gibi buralara koydum. Böyle görünüşü bile bence çok güzel. Bundan sonra dizayn yapılmış videoyu videonun ileriki zamanlarında göstereceğim size. Dizaynı böyle, yani isterseniz siz değiştirebilirsiniz ama ya bence böyle daha güzel, hem verimli arkadaşlar. Çünkü buraya giren bir kişi direkt e, N P C olduğu için direkt burayı otomatik algılıyor. Daha yakın olması daha iyi ve aralarında yürüme yerleri olunca puanınız, reytinginiz daha çok artıyor. Dizaynı bu kadar. Şimdi arkadaşlar her şeyden önce ben söylemeyi unutmuşum. Dükkanınızı kapatın. Dükkanınızı kapatıp şey yapın. Buraya sürekli N P C gelmesin. Siz her storage'i getirdiğinizde buraya N P C gelmesin. Şimdi arkadaşlar sadece bu kadar yapacağız. Buraya geçeceğiz. Bekleyeceğiz. Dükkanı açtık şu anda. Gördüğünüz gibi müşteriler gelmeye başladı. Ee, bir şey daha vereceğim arkadaşlar size. Build yerinde menajer yeri var arkadaşlar. Bu menajer yeri <clears throat> üç bin dolar. Şu anda paramız yetmiyor. Menajer yeri geldikten sonra menajer yerinizi buraya koyun ya da şuraya bir yere koyun. Menajerini satın alın. Menajer halletsin. Çünkü siz böyle çok uğraşacaksınız. Çünkü bunlar sürekli alıp alıp şey yaptıkları için çok uğraşacaksınız. O yüzden menajer sizin yerinizi alacak ama şunu unutmayın. Şunu unutmayın. beş altı K'nız olmadığı sürece de menajeri şey yapmayın. Yani menajeri bir on K biriktirin. Öyle başlayın menajer almaya. Ve stoğunu yüzde yüz elli değil yüzde yüz yapın. yüzde yüzlük bir stok alsın. Arkadaşlar gördüğünüz daha demin dört yüz dolara bir tane bir şey aldılar. O da başka bir şey aldı dört yüz dolara. Yani çok pratik ve çok verimli para kazandırma şeyi. Şu anda sekiz yüz dolar kazandık bile. Ben şu anda size ekranda göstereceğim hangi eşya ne kadar para veriyor, hangi eşyalar ne kadar para veriyor. En çok verenler arkadaşlar oyunda şu anda mobilyalar. Yani bu şu anki önünüzde gördüğünüz eşyalar en çok oyunda para veren eşyalar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bin dört yüz altmış dolarımız oldu bile. Şimdi arkadaşlar biraz daha biriktirip burası, siz burada bekleyin. Burası boşaldığında size gelen parayı göstereceğim. Ben burayı hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi dükkan bomboş. Her şey satıldı ve on iki bin dört yüz altmış dolarımız var. Ve bu on iki bin dört yüz altmış dolar arkadaşlar sadece on dakikada olan bir şey. on dakikada hatta, e, bir iki tane eşya kaldı. Onların satılması biraz uzun sürdü. Bazıları gelip onu istemedikleri için bayağı uzun sürdüğü için olmadı. Ve onlarla birlikte on on bir dakikaya bütün dükkan temizleniyor. Hepsi alınıyor. En fazla on on bir dakika. Şimdi arkadaşlar on iki bin dört yüz altmış dolarınız var. Eğer benim yaptığım her şeyi yaptıysanız on iki bin dört yüz altmış dolarınız vardır. on iki bin dört yüz altmış dolar ile arkadaşlar ilk önce bir tane build yerine giriyoruz. <clears throat> Buradan upgrade yerine giriyoruz. Ve buradan bir tane ma-, manager desk yeri alıyoruz. Bakın finansal rep değil. Sadece manager desk yeri. Burada sol, sol altta görürsünüz ya da manager desk. Menajeri şimdilik buraya koyuyorsunuz. Menajeri aldığımıza göre bir tane de çalışan almamız lazım. Workers yerine giriyorsunuz ve buradan menajere yeni bir tane çalışın, çalışan kiralıyoruz. kırk dolar <clears throat> dakikada kırk dolar kesiyor. Bu o kadar fazla bir şey için bir şey değil. Buradan arkadaşlar görüyorsunuz stok, kaç stok alsın diye ayarlayabiliyorsunuz. Bunu yüz yapın arkadaşlar. yüz yaptıktan sonra bu hepsi için tam satın alınacak her şeyi alıyor. Bakın bu satın alırken biz de bütün teslimatları alalım gelelim. Görünüyor hepsini koymuş Restocker. Nerede Restocker arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunun başında yaptığımız dizaynı kendisi yine otomatik yapıyor. Şimdi bunları da koyacak, bunu da koyacak. Bakın. Tamam. Şu an dükkanımız full. Gördüğünüz gibi yani üç tane müşteriden yüzde yüz bir tanesi alıyor. Gördüğünüz daha demin yatak odasına aldılar. Evet, para kasma yöntemi bu kadardı. Ben şimdi, e, burayı dizayn edip daha güzelleştirip geleyim. Evet arkadaşlar, mağazayı bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir tasarım yaptım. Dışarıyı böyle arka tarafı bahçe yaptım. E, ikinci kata çıkmak istersem buradan böyle çıkacağım. Size söyleyeyim, eğer benimki, benim build'imde aynı yapacaksınız. İkinci katı burayı da biraz daha genişletin şöyle. Ve buraya ikinci katı yapın.
İkinci katı da öyle çıkarsınız. Öyle de daha rahat, çok güzel de olur. Ben şimdi size böyle bir yavaşça göstereyim. Yapmak isterseniz aynısını böyle yapmış olursunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer size azıcık da bir şey yardımcı olduysam like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Benlik şu an bu kadar. Eğer böyle başka video istiyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.